Kurban Bayramı ile birlikte valizini alan İstanbullular tatil beldelerine ya da memleketlerine gitmişti. 4,5 günlük mola bugün bitti. Dönüş yoluysa adım adım ilerleyen trafik yüzünden çileye dönüştü.
Gelirken bayağı bir kalabalıktı.
Akşam çıktığımıza göre yine trafik vardı.
İstanbul biraz yoğun tabii.
Benim beklediğimden daha az.
Yoğun ama yani yoğun.
Bu gece daha da yoğun olacağını tahmin ediyorum.
Biraz daha yığılmalar olacak şimdi.
İnsanlar 2 günü 3 günü artık büyüklerin ellerini öpmek yerine tatil yerlerine gidiyorlar ve ondan sonra yaşanan bu.
İstanbul çok güzeldi trafik açısından ama herhalde dönüşler başladı.
Şimdi artık trafiğe giriyoruz galiba.
Bayram trafiği normal, klasik.
Kimisi tatil için Ege'ye, Akdeniz'e, kimisi memleketine gitmişti.
Biz tatile gittik.
Yurt dışında oğlumun yanındaydım.
Bayramlaştık. Çok güzel oldu.
Gittik geldik.
Yarın bayram sonrası ilk iş günü olunca Megakent İstanbul'un girişinde trafik yoğunluğu yaşanmaya başladı.
İstanbul bayram sonrası hemen trafik oluşmaya başladı.
Bayramın bitmesiyle birlikte dönüyorlar yavaş yavaş.
Yavaş yavaş adım adım evlerimize dağılıyoruz.
Maalesef adım adım gidiyor.
Geriden bayağı bir yoğunluk geliyor, öyle gözüküyor.
Dönüş yapıyor bayramdan, o yüzden normal yani.
Ben daha çok trafik bekliyordum ama şükür. Yollar birleşince çok büyük sorun yaşamadık.
Biz direkt diğer yola yöneldik.
Trafik polisleri zaten çalışıyor.
Bu bayram bayağı bir denetim vardı.
Bayağı bir yığılma olacak gibi. Ben de bir an önce karşıya geçmeye çalışıyorum.
Yoğun bir trafik var bayram dönüşü. Yollar kapalı. Allah araba kullananların yardımcısı olsun diyorum.